Dostlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Videoma geçmeden önce kanalıma halen de abone değilseniz abone olup videomu beğenip bana yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Karakterimiz şu anda gelişim açısından çok güzel noktada. Şöyle bir tane de bekçiler çıkarttık. Ben buradan da bir yüzde otuz, yüzde otuz hasar almayı denedim. Gerçekten güzel bir halde şu anda karakterimiz. Yani ufak tefek eşyaları kaldı. Sadece bir zırhında emin değilim. Yani zırhını ne alsak bir türlü karar veremedim. Şimdi bu çar çünkü Yohara'da da farm atacak. Canavar mı iyi olur yoksa ort direnişli bir zırh mı iyi olur? Çünkü bir tane ort direnişli zırhımız var şöyle. Buna düzgün bir efsun getirip bunu kullanabiliriz. Defansı çok iyi başlangıçlı. Ya da bunu satıp bejli bir zırh alabiliriz. Bir türlü karar veremedim. Bakalım en sonunda gidip artı dokuz ahenk alacağım <laughs> gibi duruyor. Bu çarı çünkü dediğim gibi Yohara'da da farm attıracağım için çoğu yerde ort direniş de lazım. Yani bir, bir ort direniş bir bejli zırh mı yapsam diye düşünmüyor da değilim. Ya da çok mu masraf olur? Karar veremedim yani dediğim gibi. Bakalım artık ona bir çıkar yol bulacağız. Düzgün bir efsun şey yapacağız kendimize. Ondan önce şöyle bir öbür dünya seyahat, öbür dünya etkinliği diye bir şey gelmiş. Ben bundan biraz kastım. Siyah mektupla çevirdim. Buradan portala giriş yapacağız. Henüz giremezsin diye. Niye? Öbür dünyaya seyahat girmek istiyor musun? üç siyah mektup gerekiyor. Tamam gir. Henüz giremezsin. Niye? Niye giremiyorum ben? He. Tamam ya. İlk şey hazırlıkmış. Ha. Tamam. İlkinde bu şey zımbırtıyı topluyormuşuz. Bu öyle alevlesin. İkinci aşamada bunları yapıyormuşuz. Tamam abi ya. İki günün daha var daha. Dostlar şimdi çarı çıkarttım. Biraz test ediyorum da. Yani savunma konusunda sıkıntımız yok okey. Ama hasar konusunda çarı hiç beğenmedim burada. Çünkü çok az kükrüyor bence yani. Yan skill'leri çok önemsemiyorum şu anda zaten M üç oldukları için. Hasar konusunda ama kükreme hasarı bana çok az geldi. yirmi yedi yirmi sekiz K kükrüyor. Şuradan bir yüz otuz hasar oluyoruz. Bunun deseniz on beş berzerkeri var zaten. Yani çoğu eşyamda büyü S T R'li. Bir tek işte kaskımda, zırhımda bir de küpemde yok. Bunda bile büyü S T R var. Ya bir de şöyle bir kolyemiz var artı yedi. Hani hasar konusunda bilmiyorum, iyileştirmeciden geçtiğimiz için mi bu kadar beğenmiyorum. Bilmiyorum ama kükreme hasarı çok az geldi bana. Kükreyip üzerine de skill atsa diyeceğim de gösteremedim gerçi, bir dakika.
Kükrese bir tane meteor atsa kesemiyor yani. Yani burada hasarınızın yüksek olması lazım. Çünkü slota en fazla vuran kişi drop aldığı için ben bir tane slotu kesene kadar gelip o slotu kesiyorlar. Ben mesela bunu kesene kadar atla deveyi seçtik. Baksanıza. Yani bir de bundan şeyi düşüreceğiz biz. Drop alacağız da vuracağız da bu kalabalığın içinde. Ben bir slotu kesene kadar kısacası bir başkası gelip o slotu keser burada abi. Dostlar şimdi şimdicik bu Nevere'de şamanımız Kuzey Yıldızı katını tamamlarken şu küp katını ninjamızın şöyle yeni bebeğini sizlere göstermek istiyorum abi. Şöyle bir adet yayımız var. Şöyle göstereyim. otuz altı ort, beş delici, altı yedisinde de on yarı var. Artı sekiz bir yay. Yani alınabilecek yaylar arasında yarımız full canavar olacağı için yüzüğümüze kadar yüzüğümüz nazar olmayacak mesela. Yani bu yüzde otuz canavar veren yüzük kullanacağız. Onun harici kahraman set yapmayı planlıyorum. A-, bu yay artı sekiz bir yay farkındayım. Hatta buzu bile artı altı. Karakterimiz full canavarlı olacağı için altı yediyi de canavarlı tercih ettim. Yani artı sekiz artı dokuz bütün hepsine baktım. Bütün artılarına baktım ama yani alınabilecek tek doğru düzgün yay bunu bulabildim. Bunu da yüz kırk beş won gibi bir fiyata aldık. altı yedisinde on canavar olduğu için aldım bu arada, onu söyleyeyim. Normalde yüksek ortalamalı bir silah alıp onu kullanacaktım. Saniye buzlu olur, düşük rütbeli olur, ne bileyim. Bence altı yedisi için bile değer. Üst efsun da hiç kötü değil. otuz altı ort beş delici düşük bir ortalaması da yok. Yani en azından otuz ortalama falan değil. beş delicisi var. Bu şekilde delicimizi de fullleyebiliriz. Yani delicimiz fulllediğinde oradan da artı olarak hasar alırız. Dediğim gibi full canavar setup'ı olacak. İşte kahraman setimiz vesaire olacak. Yüzüğümüz nazar olmayacak. Ölümcül güç yüzüğü veya bu mutluluk yüzüğünden olabilir. İkisinden birisi yüzde otuz canavar veren. Dönüşümlü yapacağımız için canavar bizim için çok önemli. Mindalımız vesaire vesaire derken yani bize buradan artı olarak bir on canavar falan gelecek. Evet dostlar, şöyle bakalım nemerimizi kestik. Kaç adet almışız sandık bakalım. Şöyle bakıyorum. Hop, dokuz sandık mı yok, sekiz sandık almışız. Güzel abi. Yani sıfır masrafla, markasız, işte sadece kritik delici basarak bir de şebnem basıyorum. Bunlar da otuz M falan. Daha hani ruh kemerini vesaire bile takmadım. Hatta Ruh kristali kolye kalmış <laughs> üzerimde. Onu bile değiştirmemişim yani. Yani gayet rahat bir şekilde zorlanmadan kesebiliyoruz ya boss'u. Çok güzel. Şu ruh kristali kolyemize bir altı yedi atalım istiyorum. yirmi beş büyü S T R var ama belki elli büyü S T R gelir, öyle hissettim. Tık. iki metin üç saniye boyunca buzun gücünü al. Yaramaz abi tık. otuz S T R. beş yüz de E P'si var. Yok. Gelecek hissediyorum ya. Direnç. yirmi beş. <laughs> Yani deminden şimdiye geldik. Ne anladım ben bu işten? <laughs> Az önce de yirmi büyü S T R vardı. yirmi beş büyü S T R yani. Dönüp dolaşıp niye buna geldik ki ya? <laughs> Sonunda iki skillimizde P açmayı başardık. Birisi kutsama, şu anda yüzde kırk altı direnç veriyor bizlere. Gayet güzel abi. Meteorumuzu da P açtık. Şu anda kükremeden daha fazla veriyor. Kükreme dokuz bin sekiz yüz on üç veriyor maksimum. Bu on iki bin dokuz yüz otuz sekiz veriyor gerçekten. Kükremeden bir üç K falan fazla hasar veriyor bize. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> sandığımız yok. Nemere'yi kestim. Kestikten sonra sandıklar yere düştü. Sandıkların üzerine şöyle dedim, tıklayayım alayım. İnternet gitti. <laughs> Yani Nemere'yi patlatmadan önce gitseydi bu kadar zoruma gitmezdi. Nemere'yi patlattığım an sandık patlattığım an internetin gidip ve benim o sandıkları o yerden alamamış olmam çok üzüldüm ya. <laughs> Zoruma gitti. Biz en iyisi E T P'mizi yapalım abi. Şuradan girelim. Tak abi pelerini başlat. Yapacak bir şey yok. <laughs> El mahkum. E T P çarlarımı düzenledikten çok sonra E T P yapma aşkım tekrar geldi. Benim bir çarımın Şaman'ın yanında on level çar var. Zihinsel'in yanında Şaman var, Ninja var, Sura var. Bütün karakterler farklı olduğunca item aktarması, itemleri geçirmesi de sıkıntı oluyor. Fazladan masraf. Bütün karakterlerimi elden geçirdim abi. Bütün karakterlerimi ya Ninja'ya savaşçı yaptım. Bu şekilde en azından E T P'lerimizi daha hızlı yapabiliyorum. Şu anda dört I D'yi aynı anda yapabiliyorum. Diğer türlü yok işte o karakterden işte Sura'nın itemini al, buraya geçir, bunun I D'si bitsin derken çok zor oluyordu yani. Evet, günlük E T P'mizi bitirdik ancak iki I D'min maalesef ki eldivenleri bitmiş ve ay ışığında da eldivensiz kalacaklardı. Dedim ki geleyim bari burada eldiven düşüreyim biraz. Evet, metnimizi kestik. Umarım cesaret pelerinimiz var. Bunu alalım abi. Nemer'de kullanıyoruz.
Bakalım. Hırsızın eldiveni var. Çok çok güzel abi. İstediğim şey hırsızın eldiveniydi. Beceri kitabını. Tecrübe yüzüğünü de alalım abi. Bunu da satarız. Üç yönlü. Bunu atacağım. yüz K bile etmiyor yani. Alan eden yok. Bu metnimizde patladı patlayacak abi. Patlasın. Bakalım bundan güzel bir şey elde edecek miyiz? Ben B K'ları da toplamaya karar verdim ya. yüz K yüz K dememek lazım. yüz K'ya da satılsa alalım abi. Pazarımıza atalım. Burada beceri kitabımız var. Bunu alalım. Kutsama kağıdımız var. Tecrübe yüzüğü var. Eldiven abi. Yeşil ejderha fasulyesi attı. Bunu da al. Bunu da kullanırız. Bakıyorum şöyle bir. Haydi bakalım. Öl öl. Evet. Yahkimizi de kestik. Abi bu şey değil miydi ya? Eldiven atmıyor muydu bu? Lemur muhafızıydı o ya galiba. Nerede abi lemur muhafızı? Niye mis vurdum ben ona? Neyse. Gel abi buraya. Lemur muhafızını <laughs> keselim biz de. Yahki'den hiçbir şey atmadı. Ben bir şey atıyor diye biliyordum ya onu. Demek ki atmıyormuş. Yanlış biliyormuşuz. Neyse. Lemur muhafızını keselim biz de. Çok güzel. Ne attı bize? Tecrübe yüzüğümüz var. Hırsızın eldiveni attı. Bunu alacağım. Kutsama kağıdımızı gördüm şurada. Karanlığın sandığı gördüm. Belli mi olur? Zümrüt çıkar, bir şey çıkar içerisinden, kullanırız. Şöyle bir bakıyorum. Unutkanlığımız var. Bunu alalım. Bir lemur muhafızını daha buldum abi. Şuna bir skill atarak kesmeyi deneyeceğim ama. Ya şu berzerkeri falan arttırmamız lazım bizim ya. Onu kanaat getirdim yani. Çünkü gerçekten etkiliyor hasarımızı. Sadece burada Nord direniş alıyorum ama elli büyü S T R var. Sıkıntı yok. Onu da zamanla alırız. Bir de şu üç itemde büyü S T R'miz yok. Gerçi bunda otuz var, bunda yirmi beş var ama elli büyü S T R neden olmasın abi yani. Almamız için bir sebep var mı? Yok tabii ki de. De şu an için skill hasarını bu çarın hiç sevmedim ya. Neyse biz bunu keselim abi. Skill'i bir skill konusunda bir tık sıkıntıları var ya. İyileştirmeciden geçtiğim için bilmiyorum ama skill hasarını çok az vurduğunu düşünüyorum ben. Kes bakalım. Güzel. İyi. Skill atarak da kesebiliyoruz bunu. Güzel. Ben takalım Lucy'mize, ne olur ne olmaz abi. Şöyle bir namertlik metnini daha kesiyoruz abi. Umarım senden artık bir eldiven alırız ya. Yani daha iki I D'miz var. Hepsini düşürmemiz lazım. Unutkanlık kitabı, kutsama, tecrübe yüzüğü. Şu envanteri bir kapat. Beceri yaşam. Güzel. Hırsızın eldiveni var. Cesaret pelerini de var. Bunu da alalım.
Küçük kutsabım var. Bunu da alacağım. Kullanacağız. Lazım olur bize. Kanapı var. Bunu da alalım. Evet. Kaptan Şirak bulduk abi burada. Neredesin? Gel bakayım sen buraya. Zınk. Oo, kırk K çok iyi abi. Ya, skill hasarı diğeri fazla vuruyor diye bir garip hissediyorum ama bunun daha dayanıklı daha iyi ya. Şöyle bir kutsamamızı verelim. Tamam, bu çar daha iyi ya. Şu an bunu daha iyi, daha iyi bir şekilde kanaat getirdim. Ama bu bize nasıl vuruyor bu kadar? Kestik. Bizi kesecekti de. Hırsızın eldiveni var. Karanlığın sandığını alalım. Bir metnimizi daha şöyle keselim. Bunları da duralım, atarız. Güzel. Şu taşımızı alalım. Unutkanlığımız var. Bunu alalım. Beceri kitabımızı alalım. Yani yine mi şey yok? Eldiven yok. Hop, bir namertlik metnini daha kesmek üzereyiz abi. Önceki metinden de şimşek çağırma beceri kitabı atmış. Işık yıldızı unutkanlığımız var. Kafidir. üç tane de kutsam olmuş. Çok güzel ya. Abi seviyorum farm atmayı ya. Özlemişim gerçekten. Benim böyle sürekli bir şeylerle uğraşmam lazım. Yoksa oyundan keyif almıyorum abi. Şöyle beceri kitabını da alalım. Bakalım. Neyimiz var başka? Hırsızın eldiveni var. Bunu gördüm. Bunu alacağım. Bir deve daha şöyle keseceğiz ama ondan önce bir hırsızın eldiveni takalım. Ne olur ne olmaz. Atmaz matmaz hiçbir şey şimdi. Az önceki Kaptan Şirak mıdır nedir onu zaten eldivensiz kesmişim farkında <laughs> olmadan. Neyse bunu bu ara kesmeyi ihmal etmeyelim eldivensiz. Karanlığın sandığından şöyle zümrüt mümrüt çıksa çok tatlı olur ya. Hadi artık kesil sen de ya. Ne sersem attın. Sersem boss'u musun sen arkadaş? Nerede? Karanlığın sandığını gördüm, aldım. Bakıyorum şöyle başka bir şey var mı diye de. Beni bir sal gözünü seveyim ya. Bu metnimizi de bakalım patlatıyoruz. Umarım senden artık bir eldiven alabiliriz ya. Saldırı artı çıkmış. Kılıç çevirme güç. Abi bunlar kılıç çevirme güçlendirmesi kadar herhalde saçma bir şey yok ya. Niye var o çözemedim ama. Ne alalım? Taşımız var, taşımızı alalım.
Başka da yok ya, inanılmaz. Ve son B K'mızdan da ejderha yardım almışız. Çok iyi abi. Güzel, güzel, güzel. <laughs> Yani bir an hiç bir an hiç güzel bir B K atmayacak gibi düşünmüştüm ama gayet güzel abi. İlk güzel beceri kitabımızı aldık. Bakalım bir lemur muhafızını daha kesiyoruz. Umarım beceri kitabı demişim, eldiven falan atar. Sinir olmaya başladım ben buna çünkü. Güzel. Bakalım. İlk önce bir karanlığın sandığını görebilir miyim burada? Bunu al. Tamam. Hani beceri kitabı da atsaydın keşke. Evet, metnimizi kestik. Taşımızı alalım. Hırsızın eldiveni var. Çok güzel. Unutkanlığımızı alalım. Beceri kitabımız. Tecrübe yüzüğümüz var. Bunu da alalım. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Evet, kestik metnimizi. Taşımızı alalım. Unutkanlığımızı alalım. Hırsızın eldiveni var. Gayet güzel. Beceri kitabımızı alalım. Yok mu bir tecrübe yüzüğü ya? Yeşil ejderha fasulyesi. Küçük kutsama falan da olur. Hani işimize yarar. Bakıyorum da yok ya, cacık. Şöyle bir karanlığın sandığını açarak başlamak istiyorum. üç beşe bir şey kazandık ya oradan, ejderha yardımında vesaire. Bunların her birini yüzer K'dan satsak bile kârdır bizim için. Bu şekilde geliştireceğiz kendimizi. Nerede abi? Bilgi kısmını açalım. Şöyle. Bir tane açtık. Elektromanyetik pala. Bir tane daha açtık. Gizemli ışık tecrübe. Çok iyi gerçekten. beş yüz yak. Oo. Ya kanka sandığın içinden beş yüz K yang çıkıyor ama umarım fazlasını istemiyoruzdur ya. Güzel. Mama çıktı. Mavi iksir çıktı. Oo, ne kadar bonkörsün ya. Hadi gel ya, ya bir tane zümrüt ver. Gece gölgesi zırhı. Dostlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Elimden geldiğince yapmış olduğum şeyleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu hafta çok fazla ilgilenemedim. O yüzden böyle kısa öz bir video olmuş oldu. Karakterimizin gelişimini olabildiğince videolar halinde paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ne kadar oluyor bilmiyorum ama videoları daha fazla sıklaştırmak istiyorum. Daha fazla video atmak istiyorum. Bakalım, ufak tefek hazırlıklarım var çar gelişimimiz için. Daha fazla farm atarsak en azından daha fazla video çekme olanağı olur bizim için. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Esen kalın.